En baştan belirteyim. Biz iki cihanda hesabını veremeyeceğimiz bu vebali almayacağız, almıyoruz. Hepimiz çocuklarımızın güvenliğini düşünüyoruz. Hepimiz merhamet sahibiyiz, hepimiz hayvanseveriz.
Tuzla Belediye Başkanı Eren Ali Bingöl, sokak hayvanlarını hedef alan tartışmalı hayvan hakları yasasında değişiklik yapan yasaya karşı çıktıklarını söyledi. Bingöl, sosyal medya hesabından paylaştığı videoyla sokak hayvanlarına yönelik yeni projelerinin olduğunu duyurdu. Birçok projeyi hayata geçireceklerini belirten Bingöl, 75 dönümlük bir alanda hayvan rehabilitasyon merkezi kuracaklarını da söyledi. Başkan Bingöl, ortak akılla, bilimle ve içimizdeki merhametle hem sokaklarımızın güvenliğini sağlayacağız hem de can dostlarımızı hayatta tutacağız diye konuştu.
Söz verdiğimiz gibi Veterinerlik İşleri Müdürlüğümüzü kurduk. Sokaktaki hayvanların bakım ve denetimini yapmaya başladık. Kısırlaştırmaya başladık. 2024 yılının ilk 7 ayında 350'den fazla operasyon, 1500'den fazla tedaviyle geçmiş yıllara göre 10 kat daha fazla hizmet etmeye başladık. STK'larımız ile diyalogumuzu arttırdık. Komşularımızı da çözüme dahil etmeye başladık. Ancak yetmez. Çok büyük ve geniş ölçekli bir hayvan bakım ve rehabilitasyon merkezini bu gördüğünüz alana kuruyor olacağız. 2 adet hayvan ambulansını hizmete alıyoruz. Kedi bakım evini yenileyeceğiz. Kapasiteyi arttırıyoruz. Geniş kapsamlı kısırlaştırma ve sahiplenme kampanyaları başlatarak hep birlikte Tuzla'ya yakışır bir dayanışma göstereceğiz.